Sulukule sakinlerinin katıldığı TOKİ çekilişi roman şenliğini aratmadı. Anahtarlarına kavuşan Sulukule sakinleri mutluluklarını bakın nasıl gösterdi.
Sulukuleli Yüksel teyze anahtarına kavuşunca yetkililerle birlikte göbek attı. TOKİ kurası roman şenliğine döndü. Sulukule'de yaşayan 224 kiracı bugün hayallerine kavuştu.
Evlendiğim 14 sene, annem babam da şu anda hep kiracı. Hiç evimiz olmadı. Şu anda belki hastanelik olabilirim yani. Buz kestim, elim ayağım titriyor. Evet.
TOKİ ve Fatih Belediyesi yeni Sulukule projesinde kiracıları da unutmadı. Taşoluk'ta yapılan toplu konut evleri kurayla Sulukulelilere dağıtıldı. Ancak Sulukule'yi terk etmeye niyeti olmayan kiracılar da vardı.
Taşoluk, Taşoluk, Allah'ın dağı. Allah'ın dağı, Allah'ın dağı. Buradan istiyoruz, buradan versinler. Gittim buradan ev istiyorum, buradan ev istiyorum. Semtimden
Ancak yıllardır kira çilesiyle boğuşan çoğunluk heyecanla çekilişi bekledi.
Niye davamıza kesilmesin, biz de kiracıyız. Devlet millet olarak bize sahip çıkmıyor. Niye bunları konuşuyoruz? Ev istiyoruz, ev, ev, ev. Biz ev istiyoruz, ev istiyoruz.
Ve dualar eşliğinde kura çekimi başladı. Anahtarlarına kavuşanların mutluluğu görülmeye değerdi. Ev sahipleri Roman vatandaşlar olunca TOKİ kurası da işte böyle son buldu.
Evet, şimdi bir kez daha.